Merhabalar sevgili öğrenci koçu adayları. Bu ilk videomuzda size biraz koçluğu anlatmak istiyorum. Koçluğun tanımı ve çerçevelerinden bahsetmek istiyorum. Sınırlarımızı bilelim ve konuşalım istiyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Önce şöyle bir tanım aslında paylaşacağım sizinle. Bizim için önemli olan şudur: sizin kendinize özel bir tanım belirleyebilmenizdir. Tabii ki ben size böyle bir fikir olsun diye küçücük bir tanım oluşturdum. Gerek sizde, gerek danışanlarınızda egoyu çok iyi görebilmeniz, okuyabilmeniz gerekiyor. Şimdi iyi bir koç olmak istiyorsanız koçluk döngüsünün çerçevesini çok iyi uygulamanız gerekiyor. Nedir bu çerçeve? Bakın başlangıç noktası hep dediğim gibi daha önceki videolarda da iyi bir koç demiştik. Tarafsız olur, nötr olur. Biraz böyle duygulardan arınmış, hatalı hatasız yaklaşımından ziyade ya da kendi gerçeklerinden arınmış bir şekilde seansa başlar, iletişim kurar demiştik. Ki amacımız şu: eğitim, öğrenmek, yapılabilir şeyler, yapılamayanlar, hatalarımız neler olabilir, nerede zorluklar çekilebilir, bunları konuşacağız. Şimdi sizden önce şuna dikkat etmenizi istiyorum. Videoda koltukların açılarını mümkün olduğu kadar doğru şekillendirmeye çalıştım. Siz bir seans ortamında danışanınızla karşı karşıya geldiğinizde dikkat etmeniz gereken şey şu olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sonraki seanslarda umuyorum ki bunların üzerinden tek tek geçeceğiz.
Teşekkürler.
Evet sevgili koç adaylarımız, ufak ufak size göstermeye çalıştım. Mümkün olduğu kadar danışanın kelimelerini kullanmaya çalıştım. Danışanımıza evet dedirtmek bizim için çok önemli bir sihirdir. Bugünkü konumuz etkin sorular. Bir koç adayının, bir koçun en büyük silahı aslında, en büyük enstrümanı. Çünkü doğru soru sorabilen bir koç mutlaka farkındalık yaratır. O yüzden bizim için bu kısım çok önemli. Bu videoyu dönüp dönüp tekrar izlemenizi önereceğim ve hatta bol bol uygulama yapmanızı önereceğim ki iyi soru sorabilir hale gelin. Bir danışanın röntgenini çekmeyi öğreneceksiniz. Ne demek bu? Seansa başlarken ilk seansta danışanın yaşam alanlarının tamamına bakmak için yapacağınız bir uygulama. Bunun uygulama videosu da olacak. Bu videoda sadece tekniği öğreneceksiniz. Yöntemini göstereceğim size. Ama daha sonra bu videonun karşılıklı danışanla nasıl uygulandığını siz de öğreneceksiniz. Demiştim ki yaşantımızın tekerleği aslında hayatımızda bir tangır tungurtu varsa, böyle aksı giden bir şeyler varsa, yaşantımızda bir şeyler dönmüyorsa bu yaşam çarkına bakmak gerekiyor demiştik. Aynı zamanda da ilk seansta başlangıç çalışmamız röntgen çekmek gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir tarayalım, tüm yaşantısına bir puan verdirelim mantığımız vardı. Seans nasıl yapılır kısmının cevabını bulmaya başlıyoruz. Bir koçun olmazsa olmazı hedef belirlemektir. Olmazsa olmazı hedefleri hayata geçirmek ve eylem adımlarına dönüştürmektir. Bugün onu konuşacağız sizinle. Bir koçun, bir yaşam koçun, öğrenci koçun hiç fark etmez hedefle çalışması şarttır. Çünkü biz danışanın hayatındaki değişimleri bu hedefler sayesinde yapıyoruz aslında. Süreç keyifli hale getirilmeli ve ödüllerle beslenmeli. Bakın parlatmada da aynı şeyi söylemiştim. Burada da aynı şeyi söylüyorum. Yine geçerli. Çünkü süreç ödüllerle, Yani şöyle, ödül hep motivasyon kaynağımız olmamalı ama ödüllerle de beslenmeli. Bu bizim için önemli bir nokta. Bu videoda şöyle bir özel durum var. Şu ikinci maddeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Kontrol soruları ile yapılması gerekenlerin tümünün saptadığınızdan emin olun diyor. Danışanımızla bir beyin fırtınası yapacağız. Beyin fırtınasını da sorularla yapmamız gerekecek. O yüzden bu video aynı zamanda ara hedef eylem planları videosu olduğu gibi etkin sorular videosudur. Mümkün olduğu kadar ben size örnekleri geniş tutmaya çalışacağım. Biz NLP kısmına başlıyoruz artık. Zihin ve beden nasıl bir bütünse bir elmanın iki yarısı gibidir koçluk ve NLP. Biraz NLP ile tanışmaya başlayalım istiyorum. Bilince doğru yaklaştıkça bakın negatif kayıtlar artıyor. Neden? Bilinçaltı bizi korumaya çalışır. Korumaya çalıştığı için negatif kayıtlar hep bilince daha yakındır. Aslında hem NLP'yi tanımış olacaksınız burada, hem seanslarda NLP tekniklerini ne için ve nasıl kullanacağımızdan biraz bahsetmiş olacağım. Benim çok sevdiğim keyifli maddelerdir. İyi dinlemek gerekiyor, dikkatli olmak gerekiyor bu maddelerde. Çünkü mümkün olduğu kadar seans içerikleriyle ilgili de küçük küçük bilgilendirme yapacağım burada. Genel seans yapılarını konuştuk. Şimdi öğrencilerle artık daha spesifik çalışmaları nasıl başlatabiliriz? Okul hayatındaki başarıya, ders hayatındaki başarıya, sosyal hayattaki başarılarına nasıl katkı sağlayabiliriz? Öğrenme nasıl olur vesaire, bu konularla ilgili konuşmaya başlıyoruz. Aslında biraz daha öğrenci odaklı ilerleyeceğiz bundan sonra. Öğrenme kısmına biraz bakalım istiyorum. Öğrenme çok bizim bel kemiğimiz olan bir konu. Hatta belki de yaşamın her yerinde kullanılacak bir konu. Dolayısıyla da öğrenmenin aşamaları, nasıl öğreniriz, beyin nasıl öğrenir, zihin nasıl öğrenir, daha aktif nasıl olabilir, böyle tek bir modelden çıkıp zihni şöyle, beyni şöyle açacak bir modele dönüştürmek. Şimdi demiştim ki size, bir insan uzaksa, kapalıysa iletişim kuramayacağız onunla, ona izah edemeyeceğiz, öğrenme süreci başlamayacak, merakın artması gerekiyor demiş idim. Şimdi artık yavaş yavaş etkin öğrenmenin nasıl bir süreci olduğundan başka bir versiyonda bakacağız aslında. Yani bunların hepsi bir bütün. Her birini kullanabilirsiniz. Bir sıralaması yok. Hepsi bir arada olursa çok güzel olur. Yani evde nasıl ders çalışacağını bilirse, nasıl ders dinleyeceğini bilirse, dersi öğrenmesiyle etkin halde nasıl öğrenmesiyle alakalı her tekniği ne kadar aktif kullanırsanız o kadar iyi bir sonuç alırsınız. Şimdi etkin okumada konuştuk. 4 aşamasından bahsettik. Şimdi hızlı okumadan birazcık küçük tüyolar vereceğim. Tabii ki önce engellerden bahsedelim istiyorum. Biz neden hızlı okuyamıyoruz?
Engellerden bir tanesi şu. Ben hemen konuya bir gireyim şöyle. İç seslendirme dediğimiz fısırdama hali aslında. Hani bize böyle öğretilen iyi oku, düzgün oku dediğimizde böyle tekrar tekrar pısır pısır içimizden okuduğumuz hal aslında bizim okuma hızımızın bir engeli, bizi yavaşlatan bir faktör. Mümkün olduğu kadar geliştirmeye çalışın, öğrencinin kendi keşiflerine izin verin, en kolay nasıl öğrendiğini fark etsin. Bunlar bizim için en temel kısımlar. Bu toparlanmış hali aslında zihin haritaları oluşturma. Bir öğrenci ben nasıl ders çalışırım dediğinde şöyle bir yol haritası çizebilirsiniz. Sandviç yönteminden bahsedeceğim bugün. Eleştiri vermeyi öğreneceğiz. Aslında tanım olarak benim için etkili iletişime bir örnek. Böyle bir teknede, bir gemide, artık bir yatta, bir yerde durmak istediğimiz zaman, bir noktayı sabitlemek istediğimiz zaman bir çapa atarız. Aslında biz de zihnimize aynı şeyi yapıyoruz. Belli bir duyguyu yaşamak istediğimiz zaman, belli bir hissiyata girmek istediğimiz zaman onu bedenimize çapalıyoruz aslında. Bir çapa nasıl atılır seansta, hangi detaylar önemlidir onları konuşacağız. Sınav kaygısından biraz bahsedeceğiz. Kaygı tanımına çok girmek istemiyorum. Yani biz çünkü bir psikiyatrik bir teşhis koymayacağımız için ya da sağlıklı zihinlerle çalıştığımız için ben buradaki kaygıyı aslında bireyin performansına engel olan duyguların bütünü olarak tanımlıyorum. Bugün sizinle aile tutum modeli üzerine konuşacağız. Öğrenci ve ebeveyn koçluğu programının en önemli kısımlarından bir tanesi. Çünkü sevgiden ve eğitimden bahsedeceğiz aslında. Çünkü bir anne babanın en büyük görevi, misyonu çocuklarını hem sevmek hem eğitim vermek, hem büyütüyorsunuz. Aynı zamanda da katıksız bir sevgi bağı yaşıyorsunuz aranızda. Ve bunun dengesi çok önemli aslında bizim için. Biraz buralardan bahsedeceğim size. Tabii aklınıza gelecek sorular olacaktır. Örgün programımızda onları da sorabileceksiniz ama böyle en temel, en önemli kısımları bahsettim. Evet, size aktarmak istediğim kısımlar şimdilik bu kadar bununla ilgili. Aile tutum modeli çok önemlidir. Bunları çok iyi detaylandırırsanız iyi bir aile tutumu oluşturabilirsiniz. Soruları da cevaplayabilirsiniz. Görüşmek üzere.